Beyim, Hulusi Beyim, uyanır mısın beyim? Hulusi Beyim.
Yaşar Efendi, ne oldu, bir çocuğum daha mı oldu? O kimdenmiş?
<laughs> Yok beyim yok. Çocukların sayısını 3'te sabitlediniz, şükürler olsun.
Çok şükür. Niye beni panikle uyandırıyorsun o zaman?
Beyim, çocukların geldiler, seni görmek istiyorlar.
Vallahi mı? Şükürler olsun. Anaları onlar da mı geldi?
<laughs> Yok beyim, yalnız gelmişler. Telaş edecek hiçbir şey yok. Belli ki seni görmeye gelmişler. Tanımak, bilmek istiyorlar.
Ey yüce Allah'ım, bugünleri de görmek varmış. Hadi bekletmeyin o zaman onları. Yaşar Efendi, ben şimdi nasıl hitap edeceğim onlara? Oğlum kızım desem çok mu erken olur? Ama isimleriyle hitap etsem bu sefer de soğuk kaçar. Onlar bana ne diyecek acaba? Neyse ben önce bir üstümü değişeyim, sonra bunları düşünürüz. Evlatlarım, hoş geldiniz. Oğlum.
Eyvallah. Hoş bulduk babalık.
Oğlum.
Bizi görmeyi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
O nasıl söz oğlum? Sizler benim çocuklarımsınız. Burası sizin eviniz. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Kızım, sen sarıl bari. Oğlum, beni çok mutlu ettiniz.
Tamam eyvallah. Sakin eyvallah tamam.
Biz sizi üzmek için gelmedik.
Oğlum.
Sanırım bu aşamada benim de bir şey yapmam gerekiyor.
Ben bu temas konularında çok başarılı değilim. Şu aşamada sözlü destek versem. Bir de çok vaktim yok benim, annem beni bekler.
Ne demek bekler? Beklesin. Ben ömrümce sizleri beklemişim. Biraz da onlar beklesin. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Çocuklar, beni bu kadar çabuk kabul edeceğiniz aklımın ucundan bile geçmezdi.
Olan olmuş artık. Hepimiz yaşını başını almış insanlarız. Ayrıca siz de iyi bir insana benziyorsunuz.
Tabii ki iyi bir insanım kızım. Ben sizin var olduğunuzu bilseydim sizi hiç bırakıp gider miydim?
Yine de bu durumdan annemin haberi olmazsa sevinirim.
Ya biz aslında senden hesap soracaktık da madem hafızanı kaybettin dedik sıfırdan başlayalım ya. Heh?
Belki de böylesi en iyisi. Ön yargısız, yalansız, tertemiz bir sayfa açtık birlikte.
Aslında o iş tam olarak öyle değil. Yani ben sizlere yalan söyledim. Hafızamı kaybetmedim.
Nasıl kaybetmedin?
Yani hepinizi birden karşımda görünce panik oldum. Yani beni kabul edecek misiniz, etmeyecek misiniz bilemedim. Korktum. Annelerinize yaşattıklarımdan sonra bana kızgındınız. Ben de öyle bir yol tercih ettim.
Ya sen nasıl bir adammışsın be? Ya senin için dışın yalan dolan olmuş ya. Terbiyesizin de terbiyesiz misin terbiyesizim be?
Oğlum!
Ya bırak be!
Hayatımda ilk defa annemin haklı çıktığına bu kadar bozuldum.
Kızım.
Kızım deme bana. Baba olmayı hak etmiyorsun sen.
Durun. Durun gitmeyin. Yemin ederim kötü bir niyetim yoktu. Ben sizleri kaybetmemek için böyle bir şey yaptım. Selim. Ahmet. Elif. Babacığım gitmeyin, terk etmeyin beni. Dürüst olduğum için mi beni terk ediyorsunuz?
Hayır. Yalan söylediğin için seni terk ettiler. Bu işin artık dönüşü yoktu ki. Doğruyu söylemeyecektin Hulusi Bey.
Gitmeyin. Çocuklarım. Evlatlarım.